Arkadaşlar, Songülün Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeleklerinizin altına uygulayabileceğiniz çok güzel bir lastik örneğinin yapılışını anlatacağım. Örnek lastiğimizin ismi bağlama lastik arkadaşlar. Şöyle ben sipariş üzerine fıstıklı şemsiye örneğimin altına uyguladım. Çok da şık güzel durdu. Sizlere de anlatmak istiyorum. Eğer isterseniz ileriki günlerde fıstıklı şemsiye örneğimizin de anlatımını yapabilirim. Şimdi ben sadece size bağlama lastik nasıl yapılır bunun anlatımını yapacağım. Şöyle yakından göstereyim, inceleyeyim. Bakın çok güzel, çok şık duruyor. Ben şöyle şişime 30 ilmek attım. Sizler de hazırsanız beraber başlayalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi arkadaşlar alıyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir ters, bir düz olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçiyorum ben çünkü başka bir işlem yapmıyoruz. İlk sıramız bir ters, bir düz olarak gidiyor. Daha sonra örneği kuracağım ama öncesinde bir ters, bir düz yapmam lazım. Kenar ilmeğimi aldım arkadaşlar. Arka yüzdeyim. Arka yüzde de hiçbir işlem uygulamıyoruz. İlmekleri geldiği gibi örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, bir düz. Arka tarafta da bir ters, bir düz olarak devam ediyorum. İlmekleri geldiği gibi yapıyorum. Hızlı bir şekilde geçeceğim burayı. Videomuz fazla uzun olmasın. Sizler de fazla sıkmak istemiyorum. Fazla zamanınızı da almak istemiyorum. O yüzden burayı hızlı bir şekilde geçiyorum. Bir ters, bir düz olarak.
Kenar ilmeğimi alıyorum. Üçüncü sıramda arkadaşlar modeli uygulamaya başlayacağım. Kenar ilmeğimi alıyorum arkadaşlar. Bir düzümü örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz ve ipimi ön tarafa aldım. 3 ilmeğimi geri şişime takıyorum. İpimi etrafından şöyle çeviriyorum ve ilmeklerimi geri şişime takıyorum. Bir tersimi örüyorum. Şimdi şu üç ilmeğimizi bağlamış olduk arkadaşlar. Yine bir düz, bir ters, bir düz. İpimi aynı şekilde kendimden taraf alıyorum. İlmeklerimi şişime takıyorum. Ve şu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Şöyle ilmeklerimi geri şişime takıyorum. Bir tersimi ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın arkadaşlar şimdi şu üç ilmeğimi bağlayacağım. Şöyle göstereyim. Bir düz, bir ters, bir düz. Şu iki düzü bağlayacağız. Aynı şekilde ipimi kendimden taraf öne aldım. İlmeklerimi örmeden şişime takıyorum. Şu ipi şöyle etrafında çeviriyorum ve ilmeklerimi geri şişime takıyorum. Bir ters ördüm, bir düz ördüm, bir ters, bir düz. Aynı şekilde ipimi 3 ilmeğimin etrafından dolandırıyorum şu hareket. Örmeden şişime taktım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Aynı işlem. Yine şu hareketi yapıyorum. İlmeklerimi örmeden geri şişime takıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Aynı işlem uyguluyorum arkadaşlar. Yine 3 ilmeğimi örmeden şişime taktım. Şu iki düzümü bağlayacağım şöyle. Ortada bir tersim var. 3 ilmeği bağlıyorum. Ve kenar ilmeğimi aldım. İlk sıramızı yaptık arkadaşlar. Arka sıradayım. Arka sırada hiçbir işlem uygulamıyoruz. İlmeklerimizi yine geldiği gibi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım.
Bir ters, bir düz, bir ters. Arka sırada hiçbir işlem yok arkadaşlar. İlmekleri geldiği gibi yapıyoruz. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Evet. Hızlı bir şekilde bu sıramda geçiyorum arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi aldım. Ön yüzdeyim. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde kenar ilmeğimi aldım. Bu sefer arkadaşlar şu üç ilmeği bağlayacağız. Bakın şu üçüsünü bağlayacağız. Şimdi bir düzümü ördüm. Bir tersimi ördüm. Şu üç ilmeği bağlayacağız. Bir düz, bir ters, bir düz. Ve ipimi kendime taraf aldım. 3 ilmeğimi şişime taktım. İpimi şu hareketle şöyle çevirdim. Ve geri şişime takıyorum 3 ilmeğimi. Burada da bir bağlama işlemi yaptık. Şimdi ördükçe daha da netleşecek modelimiz. Yine aynı şekilde bir düz, bir ters, bir düz. Şunu da bağlayacağım yine aynı şekilde. 1, 2, 3 ilmeğimi şişime taktım. Şu hareketi yaptım yine. Kendi etrafımda ip çevirdim. 1, 2, 3. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. 1, 2 ve 3. Şöyle. Aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Bir tersimi ördüm.
Bir tersimi ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz ve şu şekilde şişime ilmeklerimi geri alıyorum. Etrafında dolandırıyorum. 1, 2, 3 örmeden 3 ilmeğimi taktım. Bir tersimi ördüm. Bir düz ve kenar ilmeğim. Arka yüzdeyim arkadaşlar. Arka yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmekleri geldiği gibi örüp geçiyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Burada hiçbir işlem olmadığı için yine aynı şekilde hızlı bir şekilde geçeceğim. İlmekleri geldiği gibi yapıyoruz. İlmeklerimi geldiği gibi örüyorum. Hızlı bir şekilde tersi ters, düzü düz yapıyoruz. Bir sıra daha yaparsak sanırım kendini modelimiz gösterecek. Evet arkadaşlar, bakın şekillenmeye başladı bile örneğimiz. Sadece buradaki püf nokta da şu bağladığımız ilmeği, bağladığımız ipimizi fazla çekmeyeceğiz, sıkılaştırmayacağız. Biraz böyle gevşek durması gerekiyor. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi yine şu 3 ilmeğimi bağlayacağım. İpimi bu tarafa alıyorum kendime doğru. 1, 2, 3. Dolandırıyorum. 1, 2, 3 örmeden aldım. Yani bakın bağlamış olduk yine. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yine aynen şöyle örmeden şişime takıyorum 3 ilmeği. Ve şu hareketi yapıyorum. Örmeden şişime takıyorum. Bir tersimi yaptım. 1, 2, 3. Yine şu 3 ilmeği bağlayacağım. Şu hareketimi yaptım. Örmeden 3 ilmeğimi şişime geri taktım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz.
İpimi ön tarafa aldım. 3 ilmeğimi örmeden şişime taktım. Şu harekette ipimi 3 ilmeğimin etrafından çeviriyorum. 1 2 3 geri şişime taktım 3 ilmeğimi. Bir tersimi ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz. İpimi ön tarafa aldım. 1 2 3. Şu hareketimi yaptım böyle. 3 ilmeğimi bağlıyorum. 1 2 3 örmeden şişime geri taktım. Bir tersimi ördüm. 1 2 3 ve 1 2 3 1 2 3 ve kenar ilmeğimi aldım arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Modelimiz çok kolay, çok basit. Sadece yapmanız gereken püf noktası şu bağladığımız ilmekleri fazla sıkmayacağız. Böyle biraz gevşek durması lazım ki modelimiz güzel olsun. Çok sıkarsak model kendini göstermez, güzel olmaz. Bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğeni atmanızı, abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu kadar. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum.